Fireworks içerisinde katmanları kullanarak maskeleme işlemlerini gerçekleştirmemiz mümkün. Bu çalışmamızda dışarıdan alacağımız bir görseli Fireworks içerisinde oluşturduğumuz bir çizim ile maskeleyelim. Öncelikle File, Import diyerek görselimizi alıyoruz. Daha sonra bu görselimizi maskeleyecek çizimimizi oluşturuyoruz. Bunun için Rounded Rectangle'ı kullanabiliriz. Çizimimizi gerçekleştirdikten sonra maskeleme işlemi için öncelikle görseli seçiyoruz. Edit'ten Cut diyerek kesiyoruz ve çizimimizi seçip Edit'ten Paste Inside ile içine yapıştırıyoruz. Maskeleme işlemimiz tamamlandı. Bu çalışmayı Layer altında da gözlemleyebiliriz. Çalışmalarımıza yine aynı sonucu verecek farklı bir teknikle devam edelim. Yine File'dan Import diyerek görselimizi alalım. Maskelemede kullanacağımız çizimi oluşturalım. Bu sefer bir elips maskeleme görevini üstlensin. Bu sefer görseli değil çizimimizi seçiyoruz. Edit'ten Cut diyerek çizimi kesip görseli seçtikten sonra Paste as Mask komutunu veriyoruz. Her iki çalışmada da, yani hem Paste as Mask hem de Paste Inside çalışmasında da görselimizi çizim yardımıyla maskelememiz mümkün oluyor. Yine bu çalışmayı da Layer altından gözlemleyebiliriz. Hem çizimi hem de görseli eski haline getirebilmek için ilgili katman seçilmeli ve daha sonra Modify'dan Ungroup diyerek bu maskeleme işlemi sonlandırılmalı.